İnsansızlaştırarak aslına bakarsanız bir nevi belki bir cennet. Herhalde evet, aynen.
Kendi heykelini koydu oraya. Hatta Netanyahu ile beraber şey yapıyorlar, güneşleniyorlar plajda.
Evet. Evet, güneşleniyorlar. Şimdi bakın böyle bir şey var. Biliyorsunuz her şey önce fikirle başlıyor. Önce bunları insanların zihnine ne yapmaları lazım?
Evet.
Empoze etmeleri lazım. Zerk etmeleri lazım. Zerk ettikten sonra ne yapacaklar? İnsanları alıştırıyorlar. Böyle haberlerle, içeriklerle, yapay zekayla. Daha sonra yapıldıktan sonra e zaten siz alışmıştınız diyor. Dikkat edin, şu yaşadığımız görüntülere duyarsız kalmamızın altında yatan en temel etmen de bu.
Normalleştirmek.
Normalleştirme durumu söz konusu. Yani şu an baktığınızda artık insanlar duygusuz bir şekilde bunu izliyorlar. Yani ne olacak ki diyorlar. Bir film gibi. Bir film gibi görüyorsunuz, izliyorsunuz artık bunu.
Biz filmden bir kare gibi görüyor.
Filmden bir kare işte, bak ne olacak? Mazlumlar var ve en sonunda işte haklılar kazanacak, gerçekler kazanacak. Ve üzülerek söylemek gerekir ki burada yanlış anlaşılmasın ama medyanın da buna çok desteği var. Esefle kınıyoruz. Yaptığımız sadece bu. Sadece kınamak, tamam mı? Bununla ilgili en ufak bir protesto olsun ya da şey olsun.
Bir de şey yapıyorlar hocam, işte mesela bazı markalar var, işte kahve markaları falan.
Evet. Evet.
Ee, sen bunu söylediğinde Instagram'a o kahve markasının bardağını koyuyor bir de
Evet.
Bilerek. Evet,
Evet.
ekstradan sana bunu göstere göstere.
yani bak, evet bak o da çok önemli bir şey. Yani bak siz onu diyorsunuz ama ben buradayım.
Bu nasıl bir kin?
Ha, ben onu diyorum. Bak bir de şu var. Bu e, sadece Gazze Filistin meselesi değil.
Dünyanın meselesi.
Bu dünyanın meselesi ve burada dikkat edin, Müslümanlığın hedefte olduğunun altını çizmemiz gerekir. Çünkü bunu bir domino taşı, domino efekt diyebilirsiniz.
Evet.
Orayla başlayacak, o kale düştükten sonra tıkır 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 tıkır. Belki de amaç, gaye Gazze ve Filistin'in insansızlaştırılması değil, tüm Müslüman coğrafyasını ortadan kaldırmak. Evet.
Arkasına hedef Türkiye.
Yani unutmayın, o ateş çıktıktan sonra bir şekilde sana da gelecek, Türkiye'ye de gelecek. Zaten bunun Katz'ın yaptığı işte eylemler, söylemler zaten bunu gösteriyor.
Söylediler. O gazeteci gazeteci söylemişti
Yani bundan uzak kalamazsın kardeşim.
Kesinlikle.
biliyorsun, yarı final yaptık, final Türkiye falan dedi ya
Evet.
Tabii.
hatırlıyorsun.
Ancak ancak ben
Aynen abi.
Katar'a bomba attı. İran'a denedi.
Evet. Aynen abi.
Şey, Katar'a attığı bombanın ya, şu güzergahına bakar mısınız?
Ve bunlar sınırları olan ülkeler yani savaş nedeni bunlar.
Büyükelçi, Yunanistan Büyükelçisi'nin olduğu yer.
Yok abi.
Katar'ın Büyükelçisi'nin olduğu yer. Hemen bomba atılan yerde anaokulu ve bir okul olduğu yer. Yani hocamın anlatı doğru söylüyor. Biz bunu siyasi bir olay olarak algılıyoruz ya.
Evet. Hala.
Herkes siyasi olarak da boykot yapmaya çalışıyor.
Evet.
Ya bir boykot yapılacaksa boykot şöyle olur.
Evet.
Ben on beş yaşında oğlumu boykotu şunu yaptıramam.
İnsanlık topluca.
Bakkalda bir ürünü bakkalcıya sattırıp bunun vergisini kestirip parasını alacağım. Evet. Sonra çocuğuma diyeceğim ki yeme.
Hayır.
Ama benim çocuğum her gün o bakkalda onu görecek.
Alma. E, tamam işte ben sana onu diyorum.
Bakkalda bu işi bitiremeyen ben de bitiremez. Çünkü benim sokağıma, benim yememem gerekeni getirecek şey, getirmeyecek olan kişi, üretilen o kişi, satıcı kişi olan kişi. Hiçbir bakkalı görebiliyor muyuz?
Bir de e, alternatif milli olanı mı üretmek mi
Yok. Ya
Kesinlikle.
lazım ona?
üretemezsiniz Murat Bey. Niye alternatif milli üretemezsiniz biliyor musun?
Mesela bir kola, işte kola markasını. Şimdi ne yapacaksın?
İnsana yasak, insana yasak, yasak olan cezbeder.
Başka markaları var ama
Bu aslında bir nebze bir hipnoz tekniğidir bu.
Evet.
Sana bunu öyle bir yasaklıyorlar ki bu yasaklama bile onların projesi.
Evet.
Emin ol onların projesi. Çünkü insan yasağa karşı bir cezbediciliği var.
Daha çok daha çok ilgi çekiyor.
Evet.
Daha çok tüketmeye giriyor.
Şuna desen ki şuna basma desen çocuğa gider ona basar mesela
Gider basar, evet.
Şey de var ya,
yani.
Gider.
sarı çizgiye geçmeyin.
Evet geçme, insanlar
Geçer.
Ayağını uzatıyor,
geçer. Ya ne
Sen de fili düşünme.
basıyor oraya.
olacakmış ki ben bir geçeyim bakayım der yani.
Ama bu psikolojik sorun.
Bravo.
Evet işte abi onu diyorum.
E doğru.